Vermeye çalışayım. Bizim bir iletişim grubumuz var. Orada büyük bir ihtimalle hepiniz varsınız ki oradan bu bilgileri alıyorsunuz. İşte yaptığımız etkinlikleri duyuruyoruz burada. Sizlerden destek istediğimiz konularda size bilgi vermeye çalışıyoruz. Bugüne kadar bu iş böyle yürüdü, sürdü. Bugünden sonra birazcık değiştirme ve revize etmeye çalışacağız bunu. Şöyle, burada sadece bu genel duyuru grubu burası. Sadece bilgi paylaşmak amaçlı burayı kullanıyoruz ama çoğu da arkadaşların seyirci, takipçi işlerimizin. Üretenlerin sayısı birazcık sınırlı bu genel grup içerisinde. Onun için de fotoğraf üretenleri, işte fotoğrafta kendisini geliştirme gibi bir amacı olanları tasnif edeceğimiz başka bir grupla yapacağız. Bu işte nedir o? Sergilerimizin, ortak sunumlarımızın birlikte değerlendirildiği bir ana grup. Daha doğrusu Adafod'un üyeleri gibi süzülmüş bir grup olacak. Bunun peşindeyiz ve böyle bir gelişme olacak. Şimdiki işlerden bilgi vereyim. Şu anda gündemimizde iki tane iş var. Ki projeler hariç söylüyorum bunları. Bunlardan bir tanesi ADÜ'nün, Adnan Menderes Üniversitesi'nin bahar şenliğinde yer alacağız. Hem sunumlarımızda hem bir fotoğraf sergimizde. Bu konuda çağrı yaptık. Hepinizin sunumları varsa onları bekliyoruz. Ve şey var ise, fotoğraflarınız da var ise bastırmak istiyorsanız bütçe ayırmanız gerekli. Hazır fotoğraflarınız varsa onları da değerlendirebiliriz. Bunu bilgilerini istedik. Birikiyor şu anda. Bu konuda